Merhaba arkadaşlar. İstanbul'da bir Ankara'da motosikletçinin bir gününü sizlere göstereceğim. Şu an Kavacık'tan FSM yoluna girdik ve çok kalabalık ya. İnanılmaz bir kalabalık var. Karşıya geçeceğiz. Şişli tarafına. Orada birkaç işimiz var. Sonra Beylikdüzü derken gezeceğiz. Genelde bu şeridi kullanıyor buradaki insanlar. Özellikle motorcular. Ben de ıktan ıktan gidiyorum. Bunlar böyle daha hızlı gidiyorlar ama ben hızlı gidenlerden değilim. Şimdi ben yine buradan gidebiliyor muyum yani?
Ne?
Buradan yine gidebiliyor muyum?
Yok, şurada bir yerde duruyor.
Ha tamam, ben buradan devam edeyim ya o zaman. Dün akşam bayağı serinmiş. Ama şu an gayet güzel bir havada sürüyoruz. Durursak bir de ne kadar güzel olur değil mi? Duralım bari ya. Durma şansımızın olduğu bir şerit varsa orada duracağım. Yo, gayet de yavaş geçeceğiz gibi gözüküyor. Geç abi. Güzel görüntüler. Oo, yelkenli şeyi var ya. Gördün mü?
Ha, yelkenli şeyi var. Aynen.
Güzel.
Tarafta yok, burada var.
Şimdi Feyzoğlu'nu bilirsiniz. Tabii üniversiteden beri oradan alışveriş yaptığımız oldu. Bir oraya uğrayacağım. Sonrasına bakacağız. İleride sağda Ali Sami Yen Stadı var. Gerçi ben Beşiktaşlıyım ama sonuç olarak önemli bir yer. Nef Stadyumu olmuş. Artık bilmiyorum. Değiştirdiler mi adını, ne yaptılar? Galatasaray Spor Kulübü. Burada sağa sola dönüşleri kaçırmamak lazım. Çünkü bir 30 kilometre ekleyebiliyorsunuz gideceğiniz yere. Öyle saçma durumlar var. Ankara'da öyle değil. Bir yerden kaçırdığınızda başka bir yerden dönebilirsiniz. Ama burada öyle değil. Evet, geldik. Şimdi birkaç alışveriş yapacağız. Ondan sonra kameraya gülümse. Yo, etmedin. Neden geldiğimizi size söylemedim. Vizör aldım. Almak zorunda kaldım daha doğrusu. Yani kırıldı, pimleri kırıldı vizörün. Şimdi kuzenle buluşacağız. Biraz şu abimi dinleyelim.
<laughs> Video çekiyorum diye hanımefendi biraz tereddüt, böyle bir endişe, bir böyle heyecan. Şimdi arkamda abim var. O yüzden ekstrem hareketlere girmek istemiyorum, tedirgin etmemek için. Bir de şimdi herhangi bir sorun olursa bir aileden iki kişinin sıkıntı yaşamasını istemem. Bir kişi, yani o da ben, riski tek kişi alsa yeterli olur. Alo. Nereden? Evet, buyurun. Neyi? Hayır. Evet. Telefondayım abi, telefondayım. Ne zaman kapatıyorsunuz? Selepedini unutmuşuz.
Ha.
Ankara'ya kargolatırım herhalde ya. Ya benimkisi tam andavallık ha, gerçekten. Canım sıkıldı ya. Vizörle beraber selipedi almıştım. Unutmuşum. Mükemmel. Kaldık mı la burada? Vallahi kaldık. Bravo hanımefendi. Hem sağım kapatır hem solu kapatır. Bu taraftayım. Daha gelme. Buralar nerelermiş böyle ya? Yeni bir İstanbul çıktı burada. Yan yolun adı mı yan yol, yoksa yan yol diye bir yer mi var? Tabelada öyle yazıyordu, yan yol. Bunaldım mı? Hayır. Ama böyle bir araç görmekten yeter diyesim var ya. Motor mal oldu şu an ya. Kuzenle kahvemizi içtik şimdi. Oo, çok güzel bir manzara eşliğinde. Liseden arkadaşlarımızla buluşacağız. Bayağı güzelmiş ya burası. Manzarası falan süper. Hoşuma gitti. Vay yavrum vay. Bu nasıl bir manzara ya? Şuradan gitsem daha sağlıklı olacak galiba. Şuradan gitsem. Aynen.
İstanbul'da trafik yok motorcuya. Motor kullanın, trafikten kurtulun. Sayın İstanbullular. İki taraftan da bu neymiş ya öyle? Köprüler var. Burada da deniz. Akşamı tamamlıyoruz. Arkadaşlarımızla buluştuk. Yemek yedik, kahve içtik, sohbet ettik. Ve saat 1'de eve dönüyoruz. İkinci köprüden geçiyoruz şu an. Umarım iyi görüyorsunuzdur. Benim gece görüşü ayarlı değil. Ancak etrafı göremeseniz de ışıltıları görüyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Buradan Kavacık'a geçeceğiz. İlginç bir tur oldu. İstanbul trafiği turu oldu benim için. Motorla gerçekten sağ şeritten gitmek büyük bir ayrıcalık. Yoğun trafikte özellikle. Ancak şunu fark ettim. Ben korkuyordum ya 60 ile 70 ile gidiliyor diye ama aslında birçok sürücü burada bunun farkında. Motorların en sağ şeritten gittiğini farkındalar ve bir anda sağa sola bir hamle yapmıyorlar açıkçası. Olan olunca zaten Allah korusun kaza oluyor. Onun dışında güzeldi. Güzel manzaralar sundu bize. Bundan sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Oğlum manyak mısınız lan? Benle niye geliyorsun ya? Anca bu yani. Gittiğimde beni emin olmaya çalışıyorlar. Değişik.